Can Yaman'dan Demet Özdemir'e olay mesaj. Demet Özdemir'in dün Instagram hesabından paylaştığı fotoğrafına eski aşkı Can Yaman'dan yorum gecikmedi. Demet Özdemir dün turuncu gömleği ile havuz başında çektirdiği fotoğrafı Instagram sayfasından takipçileriyle paylaştı. Can Yaman eski sevgilisinin fotoğrafına C vitaminini giymişsin yorumunu yaptı. Demet Özdemir'in fotoğrafı yirmi dört saat dolmadan bir milyonun üstünde beğeni aldı. Vay be. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.